Herkesin durduğu yer itibariyle o işle münasebeti ölçüsünde istifade edeceği muhakkak. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele yapınca en gerideki insanlara en öndekiler gibi mükafat verebilir. Ortadakilerini bazen öne çıkarabilir, mükafatlandırabilir öylece. Fakat bir de adeti sübhaniye var, adaleti Rabbaniye var. O açıdan meseleye bakılacak olursa şayet, herkes biraz Allah karşısında duruşuna göre mükafat alır. Yani nerede duruyorsa, hangi çizgide duruyorsa. Bu meseleyi akıl, fikir, meşveret planında sevk ve idare eden öncüler vardır, piştarlar, peşvalar vardır. Erkan gibi yani çok önemlidir. Samimiyetleri, vefaları, ihlasları ölçüsünde Cenab-ı Hakk'ın onlara da teveccühü o kadardır. Bir de bunun dışında bizim gibi böyle düz inşallah talebe oluruz. Sadece işin talibidir yani. Bu işi takip eder. İmkan el verdiği ölçüde okumaya çalışır, anlamaya çalışır. Çağa göre yorumlamaya çalışır. Bunlar işte mütedair daireler gibi. Bunlar o halkalardan birisinde duruyordur. Nasıl güneşin etrafında gezegenlerin belli yörüngeleri var. Kimisi uzak, kimisi yakın. Merkür çok yakın duruyor ona. Dolayısıyla güneşe bakan yanında korkunç hararet var. Küre-i arzda işte 149 takriben milyon kilometre mesafede duruyor. Bunun gibi herkesin o güneşler güneşine karşı bir durduğu bir yer vardır. Hareket ettiği bir alan vardır. Yörüngesi demektir. Yörünge tabirini tasavvufçular da kullanırlar. Seviyesine göre istifade eder. Seviyesine göre durduğu yer itibariyle, genel havası itibariyle, o güneşler güneşi karşısındaki vaziyeti itibariyle semeredar olur. Ama mutlaka herkes istifade eder. Herkes güneşin etrafında dönüyordur. Herkes ahenk içindedir. Herkes ondan istifade ediyordur denebilir ama fakat sera süreyya farklılığı içinde. Yani kim diyeyim ben? Hatib İbni Belta diyeyim veya Salebe diyeyim. Yani Salebe de o güneş etrafında dönüyor. İnsanlığın iftihar tablosu da dönüyor o güneş etrafında. Vahşi de dönüyor. Ama şehit ettiği Hazreti Hamza da o güneşin etrafında dönüyor. Mutlaka adaleti ilahi ve adeti ilahi açısından bakılacak olursa bunların her bir yerlerinin durdukları yer itibariyle mükafatları vardır. Bu meselenin bir yanı tabii. Bir de insan ikramı ilahi olarak bir yere getirir konur da konurken başta Onun verdiği hiçbir şey yoktur. Meccanen getirilir, konur oraya. Fakat ister hal diliyle, isterse adeti sübhaninin yorumu açısından ondan istenen şey vardır. Eğer bir yere konmuşsa şayet o yerin hakkını vermesi lazımdır. Mesela geldiler, diyelim kışlaya seslendiler. Dediler ki oradan bir nefer kalksın gelsin. Bir nefer. Ben kalktım geldim. Beni tuttular bir yerde, bir müşirin yerine oturttular. Şimdi bu halin bana ifade ettiği mana itibariyle bana düşen şey odur ki, müşirin devlet başkanıyla veya işte başındaki ser askerle münasebeti neyse o ölçüde onunla bir münasebet tesis edeyim. Ayrı meselenin ayrı bir yanı var. Onu da ifade etmek icap edecek. Evet, bazen böyle iki sıradan lütuflarla insanlar alınır, çok ileri yerlere konabilir. Yani çıktığı yerin, makamın hakkını vermezse şayet aşağı atılabilir, aşağı düşebilir. İlk başta dolaştığı o düz yere de düşmez, derin bir çukura düşer o. Yani mutlaka herkes mazhariyetlerin hakkını vermesi lazım. Mevhibelerinin, Allah'tan gelen varitlerin hakkını vermesi lazım. Mazhar olduğu nimetler ölçüsünde Allah'a karşı şükürde bulunması lazım. Bu da meselenin bir yanı. Yani bir taraftan Allah nereye koymuşsa, mesela bizler şöyle böyle bir yere konmuş bulunuyoruz. Nereye konmuşuz? Elimizde olmayarak ümmeti Muhammed olma çizgisine konmuşuz. Ehli imanız elhamdülillah ve günümüzde Cenab-ı Hak hizmete uyarmış, şöyle böyle hizmet edebileceğimiz bir yörüngeye konmuşuz. Dolayısıyla konduğumuz yer itibariyle güneşle münasebetimiz var. Ona göre bize bakıyor. Nedir onun şeyi esas hususiyeti? Allah'ın rızasını kazanma ve bu kazanmayı da ilahi kelimetullah yoluyla yapma. Cenab-ı Hakk'ı duyurma, başkalarına duyurma. Bunların ikisi de çok önemli paye. Biri vesilelik çizgisinde çok önemli bir paye. Çünkü Allah'ı insanlara tanıtmadan daha büyük bir vazife yok, daha büyük bir hizmet yok. İkincisi de zaten kulluğun kul olmasındaki gayedir. Allah'ın rızasını tahsil etmek, onu hoşnut etmek meselesi. Şimdi siz potansiyel olarak böyle bu türlü şeyleri yapabilmeye müsait bir konumdaysanız, öyle bir noktaya konmuşsanız şayet sağınıza solunuza bakıp, önünüze arkanıza bakıp, değişik yerlerde duran insanlarla durumunuzu mukayese ederek konduğunuz yerin hakkını, konumunuzun hakkını vermeniz lazım.
İnsan dikkatle bakarsa hakikaten, yani benim gibi şu mazhariyetlerle serfiraz bir insan burada değil de daha ileride şurada olmalıydı diyebilir insan, bunu ölçebilir. Bu meselenin çok önemli bir yönüdür. Üstad Risalelerde işaret ediyor. Yani biz bir nefer olduğumuz halde müşirlik vazifesiyle tavzif edilmişiz. Açıktan açığa söylüyorum. Fakat bu meselenin diğer yanı şudur. Nefer, neferliğini katiyen unutmaması lazım. Hafizan Allah ben müşir oldum artık diğerlerine faikiyetim var filan mülahazasına kapılırsa alırlar elinden onu. Yani bir taraf en büyük payelerle serfiraz edilecek, iki sıradan serfiraz edilecek. Bununla sana kulluk yapılmaz. Yani namaza duruyorum ben. Sana böyle namaz kılınmaz, ben utanıyorum bu halimden. Fakat elimden bu kadar geliyor. Daha ilerisini, daha derinini senden istiyorum. Öyle namaz kılayım ki bıçakla bir yanımı kessinler duymayayım. Ben sadece seni duyayım. Ağzımı açıp söylerken senin kelimelerin bana geliyor. Ben aynen ağzımda o kelimelerin tadını duymalıyım. Bütün benliğimde, kan damarlarımda deveran eden kanın içinde ben o kelimelerin lezzetini duymalıyım. Esası bu bunun. Yaptığı en büyüğü bile küçük görme. Çünkü o büyüğü yapmaya muvaffak kılan zaten o, ona ait mesele. Onun tevfik olmadan oraya gelemezdi. Muvaffak kılmadan da onu yapamazdı. Öyleyse yani asıl menşeini unutmamalı. Başkaları sizi menşeinizin dışında müteala edebilirler. Fakat siz hep bir yumurtadan çıkmış civciv olduğunuz mülahazasıyla yaşamalısınız. Siz hep bir spermden meydana gelmiş, bir yumurtayla beraber bir işte embriyolojik safha geçirmiş hakir mahluklar. Kur'an-ı Kerim de zaten öyle diyor yani işte. Elem nahluk min ma'in mehin diyor yani. Hor, hakir, değersiz bir damla sudan yaratıldınız diyor. Bunu hiç unutmamak lazım. Ben oyum demen lazım. Önemli bir husus. Yoksa meseleye azıcık böyle onun bizim için kaldırdığı çıtaya bakarak, yüksek tuttuğu durumumuza göre çıtaya bakarak böyle galiba biz de bu çıtanın adamlarıyız mülahazasına kapılırsak tutturamayız onu. Sonra aşağıya itilme şeyi var. Devamlı ona takdim ettiğimiz şey istenen şeyin çok altında olduğu mülahazasını bir lafza hatırdan çıkarmamak lazım. Biz meselenin sadece şeklini ifade ediyoruz. Yerine getiriyoruz. Ruhundan uzağız.
Bir taraftan insan konumuna göre belli sorumluluklarını, Allah'ın ihsan ettiği sorumluluklarını yerine getirirken bir diğer taraftan da hiçbir zaman onun hakkını vermediği mülahazasını hatırdan çıkarmaması lazım. Ama elinden geldiğince ister fıkıh mülahazasıyla baksın, ister sofi mülahazasıyla baksın, o özün, o mazın yakalanmasına, o mananın yakalanmasına dikkat etmesi lazım. Evet, bir diğer yanı şu, insan faziletleri adına, Allah'ın fazilet dediği şeyler adına yaptığı hususlar ne kadar çok olursa olsun hep küçük görmeli. Feziha adına yaptığı şeyler de ne kadar küçük olursa olsun onları da büyük görmelidir. Yani bir gecede 1000 rekat namaz kılıyorsa senin rububiyetin, benim ubudiyetim, bunları tartacak olursak o rububiyete karşı bu deryada damla sayılmaz demesini bilmesi lazım. Hiç orucunu bozmadan ömür boyu oruç tutsa senin o uluhiyeti kamilen karşısında benim yaptığım bu şey hiçbir şey ifade etmez. Bir bidat-ı müzcadır bu. Ama ben senin vefalı olduğunu biliyorum. İbrahim'e ve İbrahim'ellezî veffa. İbrahim tevfi eden vefalar vefasısı ise sen evfasın. Vefada eşin yok, menendin yok senin. Bu kadarcık küçük bir şey takdim ediyorum ben. Bununla büyük lütuflarda bulunacağına inanıyorum demesi lazım. Büyüğünü küçük görmesi lazım. Büyüdükçe kendini küçük görme bir yönüyle büyüklük yolunda olmanın teminatıdır. Azıcık içinde ben bir şey oldum mülazası varsa şayet o baş aşağı gidiyor, inişe geçmiş demektir. Hafizan Allah. Evet. Bu açıdan Rabbimizle münasebetlerimiz zaviyesinden meseleye bakarken bir konuma göre hakkını verme ve hiçbir zaman tam o işin hakkını verdiğimiz mülazasına kapılmama, katiyen ödeyemeyiz onu, yerine getiremeyiz, onun şükrünü eda edemeyiz. Allah kalilun min ibadiye şükür diyor. Hazreti Davud'u Hazreti Süleyman'ı anlattığı bir yerde diyor ve kalilun min ibadiye şükür. Şükreden kullarım çok az. Nankörler çok demek. Nankörün seviyesinde Allah'ın hakkını tam vermeden, vermeyenden alın da hiç Allah'a karşı vazife ve sorumluluklarını hatırlamayan insana kadar çok geniş dairede Şükür vazifesini eda etmeyen insanlar vardır. Diğer taraftan da iyilik adına yaptığı şeyleri hep küçük görme ve kötülük adına yaptığı en küçük şeyleri de kendisini helak edecek kadar büyük görme. Yani bir kere gözüm harama ilişti, Allah bununla benim gözlerime mil salabilir öbür tarafta. Görmem gerekli olan şeyleri göremeyebilirim diyecek kadar şer olması lazım. Allah'ın verdiği şeylerin kadrini bilmesi lazım. Bu da meselenin diğer bir yanı. Denebilir ki, akla gelebilir ki yani hepimiz bu seviyede meseleyi ifa edemiyoruz. Doğrudur yani. Biz evvela bir cismaniyet varlığıyız. Yani bedenimiz var. Bedenin kendine göre donanımları var. Şehvet gibi, gazap gibi, öfke gibi, hiddet gibi, şiddet gibi şeyler var. Bunlar hükümlerini icra ediyor. Bu cismaniyet dairesi içinde kaldığımız sürece eda edeceğimiz şeyler sadece şekli verip veriştirip işin içinden sıyrılma gibi bir şey yaparız yani. Ama bunun üstünde cismaniyetten çıkıp kalp ve ruhun dereceyi hayatında meseleyi götürme var. Kalp ve ruhun dereceyi hayatında meseleyi götürüyorsanız o zaman meseleyi kalp gözüyle görüyorsunuz. Biraz ruh ufkundan seyrediyorsunuz demektir. Namazınız biraz başkalaşır. Rengi değişir. Daha bir farklı televvüne ulaşır. Meseleyi biraz daha derinleştirirseniz Latife-i Rabbaniye, hani kalbin ötesinde fuat dediğimiz zaviyeden ifade ediyorsanız bu sıfat alemine bakar, alemi ceberuta bakar. Yani devamlı böyle kahrolacağım mülhazasıyla Allah beni hala kahretmedi. Demek hala merhamet hükmediyor. Yoksa 50 defa kahrolmayı hak ettim ben. Sıfat dairesinden meseleye bakarak tir tir titreyerek eda etme. Bunu duyma meselesidir bu. Mesela ibadetü taatını sır seviyesinden ifade etme. O tam ihsan şuurunun üstüdür. Allah'ı görüyor gibi kulluk yapma. Çünkü sır menfezlerinden, rasathanelerinden Allah'a bakılır. Bu orada sıfatlar esma-i ilahi söz konusu değildir. Hatta hakikaten sır kendisine sır verirse, yani sübuhatı ve teveccühüne mazhar olursa bir insan, Allah'tan başka hiçbir şey görmez. Sıfat-ı Sübhaniye'yi de görmez, Esma-i İlahi'yi de görmez, kainatı hiç görmez, hatta kendini de görmez. Sadece onu görür. O esnada sadece onu diler. O caminin üstadımızın aldığı şeyi sözüyle diyelim, yeki hahi, yeki hani, yeki cuyi, yeki bini, yeki dan der artık. Onu görür, onu bilir, onu düşünür, onu arar, onu söyler, onu konuşur, deli gibi kendi kendine konuşur ama fakat hep onunla hemdemdir. Bu ihsan sırrıdır. Allah'ı görüyor gibi kulluk yapma, Allah tarafından görüldüğü mülahazasıyla her şeyini eda etme meselesi. Dolayısıyla birinci mertebeden de kulluğunu eda etmiş olabilir. Allah dilerse o cismaniyetin dar mahbesinde vazifesini eda edenleri de cennete koyabilir. Fakat bir insanın dul himmetlik yapıp hep orada kalması ayıptır insan olma adına. Bir ayıptır. Onun için Üstad diyor, hayvaniyetten çık, hayvaniyet o. Cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yüksel. O zaman senin işte bu dünyan birdenbire renk değiştirir, zaman değişir senin için. Saniyeler, saliseler, seneler hükmüne geçebilir. Çünkü artık her şey Allah için işliyor, Allah için başlıyor. Allah hesabına yapıyor, Allah'ı görüyor gibi eda ediyorsundur. Allahu alem. Şimdi iştirak-i amal uhreviye meselesi diyoruz. Bunların hepsi derecelerine göre, yani hangisi hangi çizgide güneşin etrafında bulunuyorsa hepsi istifade eder de, yani güneşe mesafesine göre, oluşturduğu atmosfere göre, burada rütubete göre, meyline göre yani. Şimdi bu küreler arasında en şanslı görünen küreye ait. İnsanın üzerinde yaratıldığı küre geliyor. Yani nerede duruyorsa, Allah karşısında nerede duruyorsa ona göre mutlaka o dualardan istifade eder. Bize düşen şey hepsini işte sizin de dualarda dediğiniz gibi sahip, erkan, kardeş, dost, taraftar, muhip, sempatizan. Hatta bazen böyle Mevlana gibi, Yunus Emre gibi himmetim daha bir coştuğu zaman diyorum ki şu anda hiçbir şey olmayıp da fakat iyi olmaya istidadı olan insanlar bile Allah'ım sen onları da ihlasla, samimiyetle, yani herkes için dua ederken Allahümme ec'alna ve ec'alhum min ibadikel muhlasînel muhlasînel muttakînel ver'înel zâhidînel mukarrabîn el-râdînel merdînel sâfînel muhibbînel mahbubin. Aklınıza gelir ki safi, radi, merdi, musaffa ruhlar. Nerede sıradan insanlar, nerede bu payeler diyebilirsiniz. Sultana sultanlık, gedaya da gedalık yaraşır. Evet, biz isteriz, dileriz. Kabul buyurmak ona ait bir şeydir. Biz kapımızın önündeki dilencilere bile, sultanlara Allah'ın lütfeylediği şeyleri isteyebiliriz. Evet. Ela küllâl bir iştiraki amal olabilir. Yani onlar da bize dua ettiklerinde durduğunuz yere göre bir şey gelir size. Yani mutlaka bir şey gelir de atmosferinizin müsaade ettiği şeyler gelir size. Defterinize yazılır onun dediği şeylerden.
Çok ileri seviyede bir tanesi dua ettiği zaman da onun o gürül gürül duası aynı çizgiyi paylaşan insanlara, omuz omuza aynı çizgide bulunanlara dolu dolu gider. Bir adım iki adım geride duranlara durdukları yer itibariyle biraz daha sığlaşmış olarak gelir. Biraz daha geride duranlara biraz daha sığlaşmış olarak gelir. O duadan herkes istifade eder. Ahirette herkes faydasını görür. Fakat herkes durduğu yer itibariyle, kabiliyetine göre, beşeri atmosferine göre. Nedir beşeri atmosferi? İmanıdır onun, izanıdır, İslam'ı yaşamasıdır, İslam'ı içinde duymasıdır, ihsan şuurudur, ihlasıdır, samimiyettir, vefasıdır, Mustafeynil ahyardan olmasıdır yani. Ona göre dolu dolu gelir. Güneş bile gelirken küreye arzı ışık öyle geliyor yani. Küreye arzdaki bu atmosfer olmasa siz burada bağışlayın ışığın zırnığını göremezsiniz. Demek ki yani ışığın olması, dışta olması sizin için bir şey ifade etmez. Yani sizin ışığı almaya müsait olmanız lazım. Öyleyse ona göre bir atmosfer oluşturmak lazım. O hudu mudur, huşu mudur, İhlas ve samimiyetle ona teveccüh müdür, sineni açmam mıdır? Devamlı gözünü kırpmadan aya bakan çiçekler gibi hep ona bakma mıdır? Sürekli bir kapı aralığından onu arıyor gibi olmak mıdır? Gece ahu efkanınla için ona dökmek midir? Her gece seccadeni sıkarcasına bir kere onun üstünde ağlamak mıdır? Nedir? Tam istifadenin yolu neyse şayet onları yaptığın zaman tam istifade edersin. Az yaparsan belli ölçüde istifade edersin. Şöyle böyle kelime-i tevhide bağlı gidiyorsan sadece men kâle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dehalel cennet. Öyle diyen de cennete girer. Allah'ın lütfuyla girer ama bir çoban gibi girer. İşte öyle bir mülazayla gidersin. Ve böyle duyguları inkişaf etmemiş bir insan dünyada istifade ettiği nimetlerden istifade ettiği gibi işte baklavayı ağzına aldığında bir baklava kadar duyar. Allah'a baktığında da o kadar duyar yani. Ama Efendimiz gibi duygularını inkişaf ettirmiş bir insan sizin 1000 katınız o şeylerden istifade eder. Aynı sofraya otursanız bile bakın aynı güneşin etrafında dönüyorsunuz. Efendimizle maiyetten ötürü aynı sofraya otursanız bile katiyen o sofradan aynı şeyleri duyamazsınız. O şeyleri duyabilmek imana, marifete, o engin zevki ruhani burada derinleşmeyen insanlar orada da cennete girseler dahi, cemallah'ı müşahede etseler dahi kendi sığlıkları ölçüsünde müşahede ederler.
O da şekilden çıkmak, sureti bırakmak, manaya eğilmeye bağlıdır. Görüyor gibi Allah'a ibadet etmek lazımdır. Haşa Allah cisimden, cevherden münezzehtir, müberradır, mukaddestir. Fakat hislerin sana onu söyletmeli. Yani ileri giderken, geri gelirken kavaidi arştan bir tarafa dokunacağım mülazasını taşıyacak kadar kendini çok yakın hissetme. Nasıl hissetmezsin ki, hissetmemek küstahlıktır. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid diyor. Şah damarından daha yakınım. Ayıp değil mi yani sen? Otururken, kalkarken, ayağını uzatırken, konuşurken, sesini kaldırırken, elini ayağını hareket ettirirken, davranırken, gülerken sana şah damarından yakın birisi var. Mevlana diyor ki dikkat et, burada senden başka birisi var, sana bakıyor diyor. Dolayısıyla herkes o iştirak-i a'mal-i uhreviye meselesinde bulunduğu yörüngeye göre istifade eder. Atmosferine göre istifade eder. Konumuna göre istifade eder. Küre-i arz gibi 23,5 derece meyline göre istifade eder. 149,5 milyon kilometre mesafesine göre istifade eder. Evet, yoksa eder. Siz dualarınızda herkesi içine alacak şekilde cami ve şamil dualarla herkese dua edin. Ne sizin bir kaybınız olur ne de onların kaybı olur. Ama onların yerlerinde durmaları zaten sizi aşar. Birinin elinden tutup getiremezsiniz. Ama burada ihtimal bir şey söyleyeceğim ben. Belki dualarınızla Cenab-ı Hak o insanlara da mesafe alma imkanı bahşeder. Hiç farkına varmadan sürpriz bir kademeden ikinci kademeye yükselirler. Allahu alem.